Merhaba sevgili gençler. Bugün cebirsel ifadelerde çarpma işlemi çözümlü örnekler birinci videomuzla birlikteyiz. Eğer yeni videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Derslerimize her zaman gibi kalem kağıt olmadan başlamıyorsunuz. Şimdi herkes hazırlanıyor. Dersimiz başlıyor. Öncelikle bu konunun konu anlatımını izlemediyseniz açıklama kısmına linkini ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Ya da şu an sağ üst köşede göreceksiniz. Oradan da tıklayarak ulaşabilirsiniz. Soru uygulamasında bilmiyorsanız her sorudan önce beş saniye ara veriyorum. Önce soruyu kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Sonra benden kontrol ediyorsunuz ve video sonunda da yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Buyurun ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz kolay. Aşağıdakilerden hangisi yirmi M N cebirsel ifadesine eşit değildir diyor. A şıkkıyla başlayalım. Neydi kuralımız? Sayılar birbiriyle, harfler birbiriyle. Burada yirmi, yirminin çarpacağı bir sayı yok. O zaman M ve N'yi çarpacağım. Yani yan yana yazacağım. yirmi M N olacak. Doğru. B şıkkı dört kere beş yirmi M N, yirmi M N oldu. Bu da doğru. on kere iki yirmi. M ve N'yi yan yana yazıyorum. yirmi M N. Bu da doğru. Buraya geldik. yirmi başka sayımız yok. Tamam. M ile N kareyi çarparsam M N kare olur. Yani bu ifademiz yanlış. Cevabımız da D şıkkı oldu. İfadesinin en sade eşdeğeri aşağıdakilerden hangisidir? Önce çarpmaları yapacağız. Sonra da bunları birbirine ekleyeceğiz. Çarpma ve toplama yapacağız. Sayımızı aşağıya alıyoruz. Bunları dağıtarak çarpacağız. Bir doğal sayıyla bir cebirsel ifadeyi çarpıyoruz. iki ile başlayalım. ikiyi üç x ile çarparsam iki kere üç altı. altı x. ikiyi bir ile çarparsam iki kere bir iki. Burayla işim bitti. Geldim buraya. Şimdi üçü önce öndekiyle bir ile çarpıyorum. üç kere bir üç. üç kere iki x altı x yaptı. Dağıtma işlemini yapıp çarpmayı bitirdikten sonra nasıl topluyorduk arkadaşlar? Birbirine benzeyenleri, yani x'leri birbiriyle, x kareleri birbiriyle, x küpleri birbiriyle, sayıları birbiriyle topluyorduk. Geliyorum buraya. İçinde x olan ifadeler altı x, altı x. altı x ile altı x'i bir araya getirirsem on iki x yapar. Sayıları da topluyorum kendi arasında. iki ve üçü toplarsam da beş yapar. X'leri kendi arasında topladım. Sayıları kendi arasında topladım. on iki x artı beşi yani A şıkkını bulduk. Yine kolay bir soru arkadaşlar. Bu da çarpma işleminin modellemesini veren bir soru. Yukarıdaki model aşağıdakilerin hangisi için kullanılır? Bakın çarpma işlemi eğer modelleniyorsa daima bir dikdörtgen oluşur. Parçalı bile olsa, mesela burada iki parçadan oluşuyor. Her zaman dikdörtgen oluşur. Şimdi burada kısa kenarımız, yani burası C. Buradaki uzun kenarımız A ve B, yani A artı B olarak verilebilir. C ile A artı B'yi çarparsanız cevabı bulacaksınız. Zaten bize de onu soruyor. Cevabımız A şıkkı. Yok hocam ben öyle yapmak istemiyorum derseniz A C ile B C'yi toplayıp paranteze alırsanız yine bu ifadeye ulaşacaksınız. Cevabı A şıkkı olarak bulduk.
Aşağıda yan yana iki tane dikdörtgen verilmiş. Bakın az önceki soruya benziyor. Dikdörtgenin alanları toplamını hesaplayan cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? İki şekilde çözebilirsiniz. Birincisi az önceki yaptığım gibi arkadaşlar. Önce uzun kenarı ve kısa kenarı buldum, birbiriyle çarptım. Ya da parça parça. Mesela üç ile iki x artı biri, sonra da üç ile üç x eksi ikiyi çarparsınız. Çıkan sonuçları toplayarak bulabilirsin. Ben birinci yöntemi kullanacağım arkadaşlar. Önce uzun kenarın boyunu bulacağım. Bakın iki x, üç x daha beş x, bir eksi iki eksi bir yapar. Yani bu uzun kenarımızın boyu beş x eksi bir. Kısa kenarımız da zaten üçtü. Bir daha tek tek uğraş, bir daha topla yapmaya gerek yok. Önce topladım, şimdi çarpıyorum. üçü içeriye dağıtacağım. üç kere beş x, üç kere beş on beş, on beş x. üç kere eksi bir, eksi üç yapar. on beş x eksi üçten cevabı C şıkkı olarak buluyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisi diyor arkadaşlar. Önce işlemi tahlil etmek gerekiyor. Bakın burada bir çarpma işlemi var. Parantezle çarpacağız. Sonra da eksi parantez içinde bir işlemimiz var. Önce buradaki çarpmayı, sonra da buradaki çıkarmayı yapabilirsiniz. Bu bir. Ya da burada da sanki eksi bir varmış gibi içeri dağıtabilirsiniz. Yani yine çarpma işlemi yapabilirsiniz. O yöntemi yapalım. Yazıyorum soruyu aşağıya. Önce buradaki çarpmayla başlıyorum. onu x ile çarpıyorum. on kere x, on x. on kere eksi iki, eksi yirmi yapar. Onu da yazdık. Burayı bitirdik. Bak burası eksi birmiş gibi eksiyi dağıtacağım içeriye. Eksi ile eksi beş x kare ne yapar? Eksi eksi artı beş x kare. Eksi ile eksi altı x artı altı x. Eksi ile artı bir çarparsam o da eksi bir yapar. İşaretleri farklı olduğu için. Bakın buradaki parantezden de kurtulmuş olduk. Dağıtma özelliğini yaptıktan sonra az önce kullandığım ifadeyi yapacağız. Bunları birbirine toplayacağız. Yani benzer olanları. Burada genelde en büyük kuvvetten başlanır. X kareden başka var mı? Yok. O zaman onu yazıyorum. beş x kare. X, x kareler bitti. Şimdi x'lere geçiyorum. Burada on x var. Burada da artı altı x var. Toplarsam on altı x yapar. Şimdi sayılardayız. Eksi yirmi, eksi bir, eksi yirmi bir yapacak. Cevabımız beş x kare artı on altı x eksi yirmi bir, yani A şıkkı doğru cevap. Üçgenin alan formülünü hatırlamıyorsanız arkadaşlar taban ile yüksekliği çarpıp ikiye bölüyorsunuz. Eğer bundan dolayı yapamadıysanız durdurup bir daha çözmeyi deneyin. Ben anlatmaya devam edeceğim. Tabanla yüksekliği çarpmam gerekiyor. Sonra ikiye böleceğim. Yani a eksi iki ile iki a eksi altıyı çarpacağım. Dağıtma özelliği kullanıyoruz. Önce a'yı sonra eksi ikiyi dağıtacağız. A'yı çarpalım. A çarpı a, a kare yapar. Yani iki a kare.
A'yı eksi altı ile çarparsam eksi altı A. Geldik eksi ikiye. Eksi ikiyi iki ile çarparsam eksi dört yapar. Eksi dört A yaptı. Eksi iki ile eksi altıyı çarpacağım. Eksi eksi artı yapar. Artı on iki. Düzenleyelim. Böyle dağınık bırakmıyorduk arkadaşlar. A kareden başka yok. A'lar iki tane. Eksi altı A, eksi dört A, eksi on A yapar. on ikiden de başka yok. Demek ki bu ikisini birleştirip eksi on A yazacağız. Düzenlenmiş halini bulduk. Bu bizim çarpma işlemimizin sonucuydu. Üçgenin formülünde ne vardı? Bir de ikiye böl diyordu. ikiye bölersem hepsi ikinin katı olduğu için sorun yok. Bu iki a kareydi. A kare olur. Bu ondu beş olur. Bu da on iki de altı olur. Yani a kare eksi beş a artı altı oldu. Cevabımız B şıkkı oluyor arkadaşlar. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kaç sorunuzun olduğunu yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca konu isteklerinizi ve önerilerinizi bekliyorum. Sizin önerileriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Aşağıdaki yorum kısmında bunları benim için yazarsanız sevinirim. Ekranda gördüğümüz logomuza tıklayarak kanalımıza kolayca abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve logomuzun yanında iki kutucuk göreceksiniz. Bunlardan da tüm sekizinci sınıf TEOG konularına veya YouTube'un size kanalımızdan önerdiği bir videoyu izleyebilirsiniz. Sloganımızı unutmuyorsunuz. Takipte kalın ve tavsiye devam edin. Herkes bir garip matematikçi tanıyana kadar. Bir dahaki derste görüşürüz.